Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Tefsir dersinden sonra hadis dersine devam. Mealimu es-sünnetin nebeviyye. Bab el-kunut. An Ebi Seleme, an Ebi Hureyre kâle le ukarribenne salaten nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebi Seleme, Ebi Hureyre'den rivayet eder. Ben dedi Resulullah'ın namazı size yakınlaştırırım. Nasıl namaz kılıyordu? Kâne Ebu Hureyre yaknutu fi rak'atil uhra min salati zuhri ve salatil işa ve salati subh ba'dema yekulu semi'allahu limen hamide feyed'u lil mu'minine ve yel'anul kuffar. Saldırgan kafirlere lanet okuyor ha. Siz de yapın. Dedi ben Peygamber aleyhissalatu vesselamın namazını size göstereceğim, yakınlaştırırım. Namazları kıldıktan sonra son rekatta i'tidala kalkarken semi'allahu limen hamide diyanda orada kunut okuyordu, peygamber yaptı dedi. Özellikle musibet anında yapıyordu. Şimdi alemi İslam musibetlerle doludur. Müslüman daimen namazında rekatın sonunda dua etmesi yerindedir, gereklidir. An Ebi Malik el-Eşca'i kâle kultu li ebi ya ebeti inneke kad salleyte halfe Resulillah ve Ebi Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali. Ha huna bil Kufe'de namaz kıldın. Nahven min hamsi sinin, 5 senedir. Kufe'de namaz kılıyorsun. Hazreti Ali arkasında, Ebu Bekir, Ömer, Osman'ın arkasında namaz kıldın. Peygamber arkasından namaz kıldın. Babama dedim ki bu kadar namaz kılmışsın. Ekanu yaknutun. Kale ey büneyye muhdesun, muhdesun dedi. Yeni oldu. Kunut dedi muhdestir. Babam öyle dedi. An Enes ennen Nebi aleyhissalatu vesselam kâne la yaknutu. Ebu Hureyre dedi yaptı. Şimdi ise Enes dedi Allah Resulü'nün kunut okumuyordu. İlla iza da'a li kavmin ev da'a ala kavmin. Beddua yaparken kunut okuyordu. Benim anladığım bu hadislerin yan yana gelmesi ilmi laboratuvarda Her daima kunut okumuyordu. Güçlü budur. Mesela Şafii mezhebinde her sabah namazında kunut sünnet diyorlar. Delili daiftir. Ama Allah Resulü hiç okumadı da deme, daimen okudu da Şafii gibi de denilmez. Zadül Maad'da İbnül Kayyim el-Cevziye Şafii bu noktada daif olduğunu ispatlar derecesinde uzun uzadıya yazmıştır. Yani bak dikkat edin, Ebu Seleme, Ebu Hüreyre dedi okuyor demek bazen. O tekleri okumuyor, daimen okuyanlar bid'adır yani muhdestir. Sonradan çıktı. Onun için Zadül Maad'ın sahibi İbnül Kayyim diyor daimen kunut okumak Allah Resulü yapmadı. Ve böylece bu hadisleri güzel anlarsın, öyle değil. An Muhammed bin Sirin. Muhammed bin Sirin kimdir? Rüya tabiri iyi bilen tabiinlerdendir. An bazı ashabi enne Übey bin Ka'b emmehum. Übey bin Ka'b Ramazan ayında bize imamlık yaptı. Kurradandır. Kâne yaknutu fi nisfil ahir min Ramazan. Ramazan ayının sonunun bak ikinci nisfi yani 15-16'dan sonra kunut okuyordu. Allah Resulü daima kunut okumaz daha. Biraz evvel hadislerde de geçti. Cem'an beynel edille. Bu hadis daiftir fakat şevahidiyle beraber sahih li gayrihidir. Buna sahih li gayrihi denilir. An Hasan bin Ali kâle allemeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelimatin akuluhunne fil vitri fil kunut. Hasan bin Ali var ya ehli beytten 6 ay hilafet yapmış o değerli imam. Allah Resulü bana bazı kelimeleri öğretti. Ben vitirde, kunutta söylerim. Nedir o kelimeler? Allahümme hdini fimen hedeyte ve afini fimen afeyte ve tevelleni fimen tevelleyte ve barik li fima a'tayte ve qini şerre ma kaddayte inneke takdi ve la yuqda aleyke ve innehu la yezillu men valeyte tebarekte rabbena ve tealeyte. Ben böyle duayı peygamberden öğrendim. Ravi Hazreti Hasan ehli beytin özü.
Resulullah dedi torunu ha. Sıktır Resulullah'tır. Bana böyle şeyleri öğretiyordu. Sen de torunlarına duaları öğreteceksin. An Ali bin Ebi Talib enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul fi ahiri vitrihi. Vitrin sonunda Hazreti Ali diyor peygamber böyle diyordu. Allahümme inni a'udhu bi ridake min suhtik. Senin rızanı isterim, senin gadabından senin rızana sığınırım. Ve bi muafatike min ukubetik. Senin azabından, ukubetinden afiyetine sığınırım. Bize afiyeti ver. Ve a'udhu bike mink. Senin kanundan böyle bizi cehenneme gönderme kararından sana sığınırım. Bila teşbih çocuk ağlarken, anası bir tokat atarken nereye gider? Anasına kaçar. Anası onu dövüyor, o anasına yine döner çocukla değil bila teşbih. La uhsi senaen aleyke ente kema esneyte ala nefsik. Sen kendini nasıl övmüşsen aynen öyle sena yaparım. Ben senayı da bilmiyorum. Sen bana ne öğretsen o. An Ebi Sa'id el-Hudri büyük sahabe kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men nâme an vitrihi ev nesiyehu felyusalli izâ zekerahu. Bir insan vitir kılmam lazım, kılamadı ya da unuttu, kaza edecek. Demek vitrin kazası var mı sahabelerde? Var. Benim bildiğim Allah Resulü akşam namaz, gece namazı, teheccüdü 8 genelde 2-2 kılıyor ya. Duhada 8 kılıyordu. Mesela anlaşıldı mı? Bak salat-ı duha işraktan için 8 kılıyor. Gece 8'i kılmadığı için. Bazen de bunu yapıyor. Kazada yapar ha. An Ebi Zer kâle kâmen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi ayetin hatta esbaha yuraddiduha. Allah Resulü dedi bir ayeti durmadan tekrarlıyordu sabaha kadar. Ayet ne? İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Eğer o insanlara azap verirsen ya Rab, senin mülkün senin ibadındır. Azap verebilirsin. Mülkünde tasarruf sahibisin. Ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Ama eğer afu eylesen, aziz ve hakim sensin, mağfiretini isteriz. Bu ayeti durmadan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Maide 118'i daimen sabaha kadar tekrarlıyordu.
İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Son hadisi de okuyalım değerli kardeşlerim. Ayşe kâlet kâmen nebi bi ayetin minel Kur'anil leyle. Bir gece tamamen bir ayet okuyordu. Demek bu da caizdir ha. Durmadan bir ayeti mesajı çok derin olduğundan dolayı okuyordu. An İbni Abbas kâne nebi yakra fil vitri sebbih isme rabbikel a'la'yı okuyordu. Bak vitre kalkarken sebbih ismeyi okuyordu. Kul ya eyyühel kafirünü okuyordu. Kul huvallahu okuyordu. Hepsi bir rekatta. Fi rekatin vahide. Abdurrahman İbni Ebza Resulullah kâne yutiru bi sebbih isme rabbikel a'la'yı okuyordu vitirde. Kul ya eyyühel kafirünü okuyordu. Kul huvallahu okuyordu. Ve kâne yekulu selleme subhanel melikil kuddus. Subhanel melikil kuddus. Bunu üç kere söylerdi ve yerfa savtehu bisalise. Üçüncü kere de sesini yükselterek Sübhane melikil kuddus diyordu. Bazı gençler diyor tesbih hiç böyle sesli olmaz. Bak sesli de vardır. Abdurrahman bin İbni Ebza ve bu hadisin Nesai'de geçtiğini alimler hükmen sahih ifade ederler değerli kardeşim. Bitmek üzere, onun için bunu bitirelim. Avf bin Malik kumtu ma'an nebi bede'e festake fetevadda. Resulullah'la namaz kılıyorduk. Avf bin Malik diyor, önce dedi misvak yaptı. Vallahi misvak müminlerin ahlakıdır. Abdest aldı. Kâme fesalla namaz kıldı. Febede'e festeftaha minel Bakara. Bakara suresini okudu. La yemur bi aye il rahme illa vakafe se'el. Rahmet ayeti görürken Allah'tan rahmet istiyordu. La yemuru bi ayeti azab vakafe yeteavvaz. Azab ayeti okurken nauzu billah diyordu. Sümme raka'a. Mekese raki'an bi kadri kıyami. Epey rükûta kalıyordu ha. Allah Resulü cemaatta kılarken tez kılardı. Tek kılarken uzatıyordu. Sübhane zil ceberuti vel melekuti vel kibriyai vel azame. Bu duayı rükûta okuyordu. Sümme secde bi kadri rükû'i, secde de öyle uzatıyordu. Aynı rükû gibi yakul fi sücudi, secdede şöyle dua ederdi. Sübhane zil ceberuti vel melekuti vel kibriyai vel azameti. Böyle dua eder. Sümme kara Ali İmran, sümme sure, sümme sure feale zâ. Böyle sureler okuyordu. Son olarak İbn Abbas Nebi Aleyhisselatü Vesselam Sebbih isme rabbikel a'la okurken ne diyordu? Sübhane rabbiyel a'la diyordu. Böylece bu paragraf bitmiştir. Yarın imamet ve cemaat meselesini beraber okumaya gayret eder. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.